En az başkent Ankara'daki kadar akıl almaz başka bir kaza da Tunceli'de meydana geldi. Karayolunun ortasına düşen yaralı haldeki serçeyi kurtarmaya çalışan adama hafriyat kamyonu çarptı efendim. Çarpmanın etkisiyle savrulup yere çakılan talihsiz adamın vücudunda kırıklar oluştu.
Serçeyi kurtarmak isterken az daha canından oluyordu. Akıllara durgunluk veren kaza Tunceli'de kameralara yansıdı. Cihan Karaca ve arkadaşı karayolunda seyir halindeydi. Karaca yolda yaralı bir serçe görünce arkadaşından aracı durdurmasını istedi. Sürücü aracıyla 10-20 metre geri gitti. Cihan Karaca araçtan indi, yaralı serçenin yanına gitmek istedi. O sırada bir hafriyat kamyonu da geliyordu. Talihsiz adam tam serçeyi almıştı ki hafriyat kamyonu ona çarptı. Şoför manevra yapsa da kazayı önleyemedi. Cihan Karaca savrulup yere çakıldı. Elindeki kuş da öyle. Ambulansla hastaneye kaldırılan talihsiz adamın vücudunda çok sayıda kırık olduğu belirtildi. Hafriyat kamyonu şoförü ise ifadesi alınıp serbest bırakıldı.